Merhaba herkese. Ee, Kelime test on videosuyla devam ediyoruz anlatımımıza. Ee, from every aspect var burada. Ee, her açıdan, her yönden, aspect yön, taraf, açı anlamında kullanılır arkadaşlar. Her açıdan, hani hangi açıdan bakarsanız bakın demek istiyor. Theirs was a big mistake. Onlarınkisi büyük bir hataydı demiş. It is promising that I have been fined. Olmaz. Ludicrous olacak burada. Ludicrous saçma demektir, gülünç demektir arkadaşlar. Ee, işte fine ceza yemek anlamında kullanılır. Fine iyi demek değil mi? Ee, doğru ama bir de ceza anlamında var. Hani fine cezalandırılmış, ceza yemiş olma, para cezası almış olma. Gerçekten diyor e, ludicrous bir durum, saçma, gülünç bir durum. Ludicrous, ridiculous gibi değil mi? Ridiculous var ya. Ee, saçma, gülünç anlamında kullanılır. Ee, A writer who just may write the great American novel someday. Burada bir cümle yok değil mi arkadaşlar? Bir cümlecik var ama bir ana fiil olmadığı için bir ana cümle burada yok diyoruz. Bu ile başlayan kısım bir cümlecik, sıfat cümleciği, isimden sonra gelmiş, ismi nitelemiş burada. Cümleciğin fiili burada may write. Ee, bu yüzden öncesinde ne kalıyor? Özne grubu kalıyor. Özne var ama ana fiil yok değil mi? Hani şuradaki e, sıfat cümleciğini çıkardıktan sonra elimizde ana kısımlar kalır, ana cümle kalır. Burada özneyi vermiş. Devamında da ana fiil olması lazımdı. Yani şu kısımda ama yok. O yüzden burada bir cümle yok. Hani bir kelime grubu diyelim ona yüzden. Ee, a writer nasıl bir yazar diyelim? A promising writer değil mi? Umut veren, umut vaat eden demektir arkadaşlar. Promise söz vermek, promising söz veren. Ee, biz bunu e, promise söz vermek anlamında çok karşılık çıkmayabilir ama zaten bilinen bir kelime günlük hayatta. E, ama promising umut verici anlamında. İşte mesela umut verici araştırmalar yapılıyor bu e, virüsün çözümünü bulmak için. İşte umut verici bir ilaç, umut verici e, clinic trials falan böyle. E, promising önemli bir kelimedir. Yani umut verici anlamında kullanın. Adequate yeterli, insurance cover. <clears throat> Yeterli işte sigorta kapsamı is difficult to obtain. Elde etmesi zor bir şeydir diyor. Difficult zor, to obtain elde etmek için zordur. Yani elde etmesi zordur diye çeviririz bunu. E, adequate yeterli anlamında kullanılır. Sufficient, enough değil mi? E, beşinci soruda postulate görüyorum. İleri sürmek anlamında kullanalım bunu. Nasıl ileri sürmek mesela? Postulate şöyledir. Hani maintain olabilir burada bir nevi. Maintain. Ee, bu da hani ileri sürmek anlamında kullanılabilir. Belirtmek, ileri sürmek. Hatta contend var böyle. Ee, yani e, çok birbirini kullanılır demiyorum ama Contend mesela postulate'de kanıt yok elinde ama mantıklı bir e, varsayımla ileri sürüyorsan bir şeyleri bunu postulate yapmış oluyorsun yani, tamam mı? İlla bir kanıta bağlı olarak bir şey söylemiş değilsin hani. E, geleceğe yönelik tahminsel ifadelerde de mantığa dayalı e, söylemlerde de postulate yapmış oluyoruz. Bu akademik bir kelimedir, kullanılır. He postulated that, ileri sürdü ki Americas were formed by the e, işte neyden dolayı? By the conjunction of floating islands. İşte Amerika kıtasının e, nasıl oluştuğunu e, işte yüzen hani hareket hani böyle e, yüzen adaların, değil mi? Deniz üstünde böyle hareket etmek, batmadan durmak, float olmak, yani sürüklemek. Denizin üstünde sürüklenen adaların birleşmesi e, vasıtasıyla oluşturulduğunu, ortaya çıktığını o kişi ne yapmış? Postulate yapmış, yani ileri sürmüş. E, diyoruz. Burada başka anlatacağımız bir şey var mı? Contend de mesela bir kanıt olmadan bir şeyin doğru olduğuna inanıyorsanız bunu contend yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Gidip gözünle kendin görmedin mesela, değil mi? Yani biz dünya yuvarlaktır diyoruz ama gidip kendimiz ölçmedik mesela ya da uzaydan bakmadık. Ama biliyoruz yani. Bunu işte contend yapmış oluyoruz diye düşünebilirsiniz. Ee, postulate de önemli bir kelime. Suggest zaten çok kullanılır. Suggest tavsiye etmek anlamı da var. Ama genellikle e, bu tarz e, yapılarda, hani sınavlarda diyelim, suggest'i daha çok ileri sürmek anlamında that'ten önce tercih edin. E, ya da kullanıldığını bilin. Devam ediyorum şimdi. In anticipation of. Yok. Man. Man ne demek? İnsan demek. E, man de işte insanlı demek. İnsanlı uçuşlar falan olabilir mesela böyle uzaya. E, tabii bir anlamı da buradaki gibi bir kişiye bir iş vermek. Yani e, güçlendirmek gibi bir anlamı var. Böyle mesela hani çalışan sayısı diyelim burada. Mesela telefonları diyor sayıca arttırdılar. Hani, yani insan sayısını arttırdılar. Telefona bakan insan sayısını arttırdılar. In anticipation of e, beklentisiyle e, ya da tahminiyle diyelim. In anticipation of a flood of calls. Yani bir arama seli, bir arama yağmuru beklentisiyle ya da tahminiyle telefonlara bakan insan sayısını arttırmışlar. Man böyle kullanılır. Tamam mı? Hani fiil olarak man e, bir insana bir işi vermek, hani bir işi ya da bir insanlara vermek anlamında kullanılıyor, tamam mı? E, ya da bir işi yapan insan sayısını arttırmak diye kullanılıyor. E, such costs böyle e, maliyetler. <clears throat> Litigation dava anlamında kullanılıyor kısaca. E, hukukta böyle çok detay anlamları da var ama önemli değil. E, dava diyelim kısaca, yeterli olacaktır. E, would make litigation e, inaccessible, değil mi? Erişilmez, ulaşılmaz. Özel bireylere, hani kişilere diyor. E, Private individual kişi anlamında kullanılır. Kişilere ulaşılmaz hale getirecektir böylesi masraflar bu litigation olayını. He had not time, zamanı yok idi, to için ne için? E, to find out, bulmak, ortaya çıkarmak için diyor. What was bothering her? Onun canını sıkan şeyin, bother, canını sıkmak, bunaltmak. Onu bunaltan, canını sıkan şeyin. What'ı şey anlamında kullanabilirsiniz. Bakın fiilden sonra gelen what şey anlamında kullanılabilir. Ya da şöyle söyleyelim. İsim cümleciği what şey anlamında kullanılabilir. Ya da bir cümlede şey anlamı e, eksik, e, şey kelimesi eksik diye düşünüyorsanız orada büyük ihtimalle what olacaktır diye de e, bunu söylüyorum ben genelde anlatımlarımda isim cümleciklerinden bahsederken. E, he marrying his high school sweetheart. He, he, he ended up ile sonuçlanmak. Bir sürecin bir şekilde sonuçlanması. Yani en sonunda diyor e, işte lisedeki e, aşkıyla diyor evlenerek e, değil mi, bu aşk hayatını sonlandırdı. Ya da hayatında bu oldu diyelim. E, Global warming may be the sole cause of Europe's recent drought. Drought kuraklık demektir arkadaşlar. Yağışın yağmaması olmaması demektir. E, küresel ısınma diyor tek sebebi olabilir. Avrupa'nın e, son zamanlardaki kuraklıkların tek sebebi küresel ısınma olabilir. E, when dieting, diyet yaparken, bakın burada when'den sonra cümle gelmemiş. Aslında var da burada bir reduction var diyelim. E, sadeleşme var diyelim. E, iki tarafın özneleri aynı olduğu zaman e, bağlacın olduğu taraftaki e, fiili sadeleştirebilirsiniz. Etkense verb ing olur. Edilgense verb üç olabilirdi. E, burada you, hani you died değil mi? When you diet değil mi? Siz diyet yaptığınız zaman ya da diyet yaparken yine you have to zorundasınız. Keep track of izini, yani kaydını tutmak. Keep track of kaydını tutmak anlamındadır arkadaşlar. What you eat every day. Her gün ne yediğinizin kaydını tutmanız gerekir ya da zorundasınızdır demiş. Burada bir full stop nokta lazım idi. yirmi yedinci soruya bakıyorum. It is e, ludicrous e, to call a cottage mansion. Burada cottage e, kulübe demek. E, ha pardon, yanlış hatırladım. Pardon. It is ridiculous to call a cottage. Bir diyor kulübeyi, hani böyle bir küçük kulübeyi bir köşk olarak adlandırmak ludicrous'tır, saçmadır diyor yani. Gülünç bir şeydir diyor. Ee, evet. Call adlandırmak as'le kullanılmaz değil mi? Mesela call a cottage as a mansion diyemeyiz. Yani bir mansion'ı bir cottage olarak adlandırmak gülünçtür diyeceğiz ya. Türkçe'de o olarak diyoruz ama İngilizce'de bunu hani call'dan sonra as gelmez. Tamam mı arkadaşlar? Bu çok sık yapılan bir hata. Buna dikkat edin siz de. Call something something else. Bir şeyi başka bir şey olarak adlandırmak. O olarak'ı Türkçe'de biz ekliyoruz. Ama İngilizce'de bir call'dan sonra as gelmeyecek. Bu bilgiyi de vermiş oldum burada. Ee, tekrar etmiş olalım da. It is ridiculous, saçmadır diyor. Bir kulübeyi bir köşk olarak adlandırmak saçmadır. Four chairs were set in a row. In a row sıra halinde demektir arkadaşlar. Arda arda demektir ya da.
E, dört sandalye diyor e, sıraya dizildi. E, bu mesela yan yana sıra da olabilir, arda arda sıra da olabilir arkadaşlar, tamam mı? Ama mesela yarışlardan bahsederken işte arda arda beş yarış kazandı, değil mi? He won five races in a row. Yani arda arda beş yarış kazandı derken de in a row orada kullanılır. The opposition party, muhalefet partisi submitted a series of e, demands, değil mi? For far-reaching reforms. İşte kapsamlı, uzun süreli kapsamlı reformlar için diyor bir talep listesi e, verdi, teklif etti anlamında submit kullanılmış. Submit bir şeyi böyle yazılı olarak vermek, teklif etmek anlamında e, kullanılabilir. Mesela bir ödevi teslim etmek anlamında da submit kullanılabilir arkadaşlar. She was close to the limit of her endurance. Endurance dayanıklılık demektir. Endure dayanmak demektir. Mesela atletler için endurance test olur, değil mi? Dayanıklılık testine girerler işte böyle bir transferden önce falan. O diyor e, dayanıklılık sınırına diyor yakın idi. Devam ediyoruz. Evet. E, lending policies, işte kredi politikaları vary çeşitlilik göstermektedir. Widely yaygın şekilde diyor. Farklı bankalar arasında. Bu soruyu çözdüğümü hatırlıyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla yine dahil etmişim. İlk videolarda vardı bu sanki, değil mi? Kredi politikaları vary widely yaygın şekilde widely e, çeşitlilik göstermektedir farklı bankalar arasında. E, the rope was tied in a loose knot. Knot düğüm demektir. Loose gevşek demektir. İşte halat diyor gevşek bir düğümle bağlanmış idi. E, burada bir soru da yok yani. Boşluk bırakmamışım. E, loose gevşek demektir. Knot e, şey demek işte düğüm demektir arkadaşlar. Rope halat ip demektir biliyorsunuz. Tie bağlamak demektir. E, fiil olarak. Kravat demektir isim olarak. E, the river e, its name e, derive e, türetmek anlamında kullanılır. E, işte adını diyor bir yerli Amerikan kabilesinden almaktadır. Hani ismini bir yerden almak varsa derive from. Derive its name from diyebilir. Derive pleasure from life demiş mesela. Hayattan zevk almak. Derive pleasure from life. Ee, işte bir kelime başka bir kelimeden türetilmiş. Derived from Latin. Değil mi? Latinceden türetilmiştir falan. Derive türetmek. Bir kelimenin bir yerden gelmesi, adını bir yerden almak anlamında kullanılıyor. Ee, <clears throat> tabii mesela adımı babamdan aldım derken derive from kullanmıyorsun, değil mi? Ee, ya da adımı dedemden almışım derken olmuyor yani. Ee, işte after my grandfather falan deriz mesela. Ee, the company e, market for operating systems system software. Software yazılım demek. Ee, Da, e, neydi o? İşte hardware var değil mi? O da donanım anlamına geliyor biliyorsun. E, market pazar demek. Operating system, işletme sistemi yazılımı için diyor. Pazar e, şirketi, şirket pazarı domine etmektedir değil mi? Dominates. Şirket diyor, the company dominates the market for operating system software. E, işletim sistemi yazılımı için olan pazarı domine etmektedir. Orada bir hüküm sürmektedir. Egemenlik kurumu, kurmuş haldedir. Five victorious months of serious decline in sales has weakened the firm. Ee, five consecutive olacak bu. Victorious olmayacak. Victorious muzaffer böyle, zafer dolu demektir. Galip gelmiş olan demektir. beş diyor consecutive. Hani biraz önce in a row vardı ya, ard arda sırasıyla. Consecutive de aynısıdır arkadaşlar. Böyle e, ard arda sırasıyla demektir. Consecutive. Respective var mesela. E, consecutive, respective. Bir de successive. Bak, successful değil arkadaşlar bu. Respectful değil bu da. Bunların üçü de ard arda sırasıyla demektir. Birbiri ardına demektir. Küçük farklar önemli değil. Yani aralarındaki o nüanslar önemli değil. Anlam farkları. E, bunları hep böyle birbirine yakın bir şekilde bilin, tamam mı? Ard arda, birbiri ardına sırasıyla. Successive. Consecutive, respective. Mesela respectful, saygılı, successful, yani başarılı, başarı dolu. Değil mi? Bu ive'ler bunlar. Respective, successive, consecutive. Ard arda sırasıyla bak. Ard arda beş aylık ciddi düşüş satışlarda, serious decline, ciddi düşüş in sales satışlarda firmayı has weakened, e, değil mi? Ne yaptı? Zayıflattı diye söylemiş. E, güzel. Bu kelimeler önemli. Bunları bileceğiz. E, the team defied the odds and emerged victorious. İşte defy kurtulmak böyle. Hani başından atmak, def etmek diyelim buna, değil mi? Daha akılcı, kalıcı olsun. Odd işte anlaşmazlık, gariplik demek değil tabii de. At odd hani o. Anlaşamamak anlamında da kullanılır o. Ee, takım diyor anlaşmazlıkları hani üstesinden geldi, def etti ve emerge victorious galip geldi diyor. Hani muzaffer oldu. Emerge victorious muzaffer olmak, e, galip gelmek anlamında kullanılır. Ee, evet, güzel bir test idi bu da arkadaşlar. İyi hazırlamışım. Ee, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diyorum. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Kolaylıklar dilerim.